Başkasının lafıyla hareket edecek kadın değildir bilirsin.
O seni dinler abi. Eğer sen tavır koyarsan sana kayıtsız kalamaz. Boşanma falan olmaz abi. Bıraksın bu lafları.
Belki bir çaresi bulunur. Sen biraz zaman ver.
Peki abi. Tamam. Abi bu arada kulağıma bazı havadisler geldi. Galiba tam adı konmamış ama yani hayırlı olsun diyelim mi bilemedim.
Ne için?
E, Ali Rıza konsorsiyuma kılıç olduğu gibi senin de damadın oluyormuş.
Kimden duydun?
Abi şu an alemde herkes Ali Rıza'yı merak ediyor. Haklı olarak soruyorlardı. Bana da bir iki kişi geldi. Haşmet Ağa'nın damadı olacağı için mi bu görevi verdiniz diye sordular.
Hı. Mithat, sen kızımın adının böyle saçma sapan muhabbetlerde geçmesine nasıl izin veriyorsun? Biri benim damadım olacaksa duyması gereken insanları önce ben duyururum. Değil mi?
Abi hata ettiysem kusuruma bakma. Ama hani senin Ali Rıza'ya bu kadar arka çıkmanda Halide'nin payı vardır diye düşündüm de ben.
Elimden bir kaza çıkacak. Ben bir şey yok diyorsam yoktur. Uzatma.
Tamam abi sen sinirlenme, sen sakin ol sinirlerine. Ben bundan sonra kimsenin ağzını açtırmam abi.
Mithat!
Abi tamam ben...
Uzatma.
Benim biraz işim var müsaadenle. Gideyim onları halledeyim.
Sabri! Sabri!
Ağam.
O Kara Hasan'a söyle derhal buraya gelsin. Derhal!
Başla.
Usta ya leş gibi kokmuş araba. İki kere yıkattım o süflinin kokusu geçmiyor ya. Ne bu ya?
Ulan Fatih bir de abartma ya. Bir şeyi de bir abartma ya. Sapasağlam buldun arabanı. Daha ne istiyorsun işte?
Sen niye gerginsin abi?
Ferit, koskoca Fuat Ersoylu işi gücü bırakmış dükkana ziyarete geliyor. Bundan bir hayır çıkmaz ki. Kesin bir çapanoğlu var, ondan gerginim.
Yani sen Fatih'e diyorsun da sen de abartıyorsun abi biraz sanki.
Nasıl yani?
Ya oğlum mahalleye yerleşmiş. Babası çay içmeye gelsene olur, gelmesen olur abi.
Vay vay vay. Hasan abi doğru mu duydum? Fuat Ersoylu şeref bulmak için mekanımıza mı geliyor? <laughs>
Mekanımıza gelmiyor. Ali Rıza Altay'ın mekanına geliyor. Adam geldiğinde de ileri geri konuşup zevzeklik etme. Ali Rıza'yı mahcup edersin, ona göre bak Allah yarattı demem.
Usta sen ona buna şişip bize gider yapıyorsun, ben anlamıyorum ki ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Fatih, Fatih. Efendim Sabri. Aleykümselam. Hayırdır? Yalnız Ali Rıza Fuat Ersoylu gelecek dedi, onu bekliyoruz biz. E sen öyle diyorsan ben durmam elbet, hemen gelirim. Çıkıyorum şimdi, hadi.
Ne oldu abi?
Ferit, Sabri aradı. Haşmet Ağa, Karahasan bir gelsin acil demiş. Ben gidiyorum, Ali Rıza geldiğinde söylersiniz böyle böyle diye. Tamam?
Tamam.
Ha Ferit, ben yokken buna mukayyet ol.
Efendim abi?
Fuat Ersoylu'nun yanında ağzını bile açmasın.
Tamam abi sen merak etme ben de.
Allah Allah ya. Ne Fuat Ersoylu'ymuş arkadaş. Kendi gelmeden sürekli ayar yiyip duruyoruz ya. Allah Allah ya. Araba da kokuyor zaten.
Ali Rıza buraya gelip de bize posta koydu diye gidip el öpecek adam değilim.
Savaşacaksak konsorsiyumun gücünü bölüp diğerlerini yanımıza çekelim. Ali Rıza'nın Burak Ersoylu'nun yerine geçmesinden hoşnut olmayan çok adam var. Korkularından seslerini çıkaramıyorlar.
Abi, ziyaretçiniz var.
Kim?
Burak Ersoylu abi.
Yok da yok. Şimdi hiç onunla uğraşamam. Of. Çık sen çık.
Geçmiş olsun Erol abi.
Sana da geçmiş olsun Burak. İşlerden el çektirmişler sana. Takma. <laughs> Alemde olur böyle şeyler.
Vallahi Ne yalan söyleyeyim, takmadım diyemem.
Ha, olacağı buydu. Hep şu kibrin yüzünden. Babana rağmen koskoca imparatorluğu elinden aldılar. Ama bizim yerimize dünkü çocuğa verdiler işi ya. Onun da hesabını ayrıca soracağız.
E sorun işte. Hesabını sorun. Ben de onu konuşmaya geldim. Size konsorsiyumdan artık hayır gelmez, ben size söyleyeyim. O konsorsiyum otura otura paslanmışlar. Tek dertleri koltukları. Yani onların ne kendine hayrı olur ne size. Ben size söyleyeyim.
Bütün piyasa hala onların kontrolünde. Bizim dışımızda kimsenin onlara baş kaldıracağı yok.
Evet. Ya siz zaten hareketi başlattınız. Siz o davete gelmeyerek raconu kestiniz. Ben size söyleyeyim. Piyasa zaten hareketli. Doğalgaz açık, bir kıvılcıma bakıyor. Siz de o kıvılcımı çaktınız. Siz delikanlı gibi o yaptığınız hareketin arkasında durun. Benimle güçlerinizi birleştirin. Bakın biz o konsorsiyuma nasıl çöküyoruz. O piyasayı nasıl ele geçiriyoruz.
Açık konuş Burak. Babana savaş mı açacaksın?
Yani tam olarak öyle diyemeyiz Erol amca. Babamı bilirsin. Fuat Ersoylu'nun oğluna çökmüşler. Raconu kesmişler. Babam bu hareketi yiyecek mi? Ha? Sence sineye çeker mi? Ben biraz palazlanayım, biraz güçleneyim. Bak gör Fuat Ersoylu nasıl yanımızda. Hemen ortaklarını satar.
Her zamanki gibi büyük laflar ediyorsun Burak. Senin ne gücün kaldı ki? Birleştireceğiz de, piyasayı ele geçireceğiz de.
Benim ne gücüm kaldı öyle mi? Benim gücüm.
Sayın Ersoylu.
Numan Başkan.
Uuu, gentleman. Allah muhabbetinizi arttırsın. Sizi böyle görmek beni inanın çok sevindirdi.
Sizin aranızda kan vardı. Nasıl oldu da böyle bir araya geldiniz?
Aga, geçmiş olsun. Ha? Aramızdaki meseleyi çözdük biz. Aramızda kanman kalmadı. Sizin gibi benim de problemim A nokta Rıza'yla.
Sen babanla ortaklarının dize getiremediği ipsiz Numan'ı alıp buraya getirebildiysen biz de buna kayıtsız kalacak halimiz yok.
Ha şöyle Erol amca ya.
Evet beyler, yeterince laf çevirdik. Şimdi icraat zamanı.
Heh. Evet. Görüyorum ki şu an bir ortaklığın temeli atılıyor. Vay be. Bir heyecanlandım ben. Bir şey yapsak, kutlasak bunu. Ha? Ne yapsak, bir kurban mı kessek?
Ali Rıza'dan hala kurban mı olur?
Madem Ali Rıza kurban dedin, e hemen akıtalım kanını. Ha? Bak beni biliyorsun. Böyle işlerde ciddiyetimi göstermeyi severim.
Gece kurban olmaz Burak. Gece kurban olmaz. Ama yapacak bir şey yok. Bu lavuk gelmiş benim mahallemi basmış. Kardeşimin başına silahı dayamış. Daha fazla bekletemem onu. Aklınca kardeşimin başına silahı dayayacak, beni tahrik edecek, ortalığa çıkartacak. Aklınca.
E, akıllı çocuk. Bak aklını kullanmış, seni bulmuş, gelmiş. E sen de karşıla Numan. Hesabını, kitabını ona göre yap.
Karşılarım Burak, karşılarım. Zevkle oğlum, zevkle. Bismillah.